GÜMÜŞHANELİ milli bilek güreşi sporcuları geçtiğimiz günlerde Romanya'da yapılan Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası'nda dokuz madalya kazanarak önemli bir başarıya imza attı. Kentten turnuvaya katılan on bir sporcudan sekizinin kadın olması da dikkat çekti. Dünya Bilek Güreşi Federasyonu tarafından Romanya'nın başkenti Bükreş'te yirmi dört Kasım ila üç Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilen Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası'na Gümüşhane'den on sporcu ve milli takım antrenörü Davut Altuntaş katıldı.
Evet, çek. Sırtını sıkıştır arkadaşlar. Evet, çıkar. Ön bileğini çıkararak, çıkararak. Heh. Evet, o şekilde.
Dördüncü dünya şampiyonluğumu elde ettim. Sol ve sağ kolda çift şampiyonluğu kazandım. Benim için en rahat turnuvaydı, öyle söyleyebilirim. Farklı bir siklet olmasına rağmen biraz stresliydim ama kendime güvenerek çıktığım için fazla zorlanmadım. Büyükler kategorisinde de yarıştığım için orada biraz zorlandım ama üstesinden geldim en iyi şekilde. Hiç pes etmedik. Dünya şampiyonasına gittik. Orada ben yirmi bir yaş altı genç bayanlar kategorisinde elli beş kilogramda sol ve sağ kolda dünya şampiyonu oldum.
Antrenmanlara gelip gitmeye başladığımda daha çok sevdim. İlk gittiğim turnuva okullar arasıydı. Dördüncü oldum. Buna daha da çok hırslanıp daha çok çalıştım. Antrenörüm çok iyi bir antrenör olduğu için bu sporu daha çok seviyorum.
Mutluluk vericiydi. Çok üzüldüm. Ya bir yandan gurur, hani ikincilikte gurur vericiydi ama birinci olsam yani <laughs> anladım.